Nedim Şener, FETÖ elebaşı koronavirüse mi yakalandı? Bir süredir internet üzerinden propagandaya ara veren Fetullahçı Terör Örgütü elebaşı Gülen yer değiştirdi, koronavirüse yakalandı, hatta öldü iddialarının arttığı bir dönemde yeniden örgüt üyelerine seslendi. otuz üç dakikalık konuşması koronavirüs salgını, öldüğü iddialarına cevap ve sonunda mağaraya çekilmek mesajıyla bitti. Konuşmaya gelirken duvarı boydan boya led ekran olan bir odadan geçiyor. Ekranda İstanbul manzarası olduğu görülüyor. Normal koşullarda her sohbet öncesi yapılan kayıtlarda etrafında örgüt üyeleri olan FETÖ elebaşı konuşma yapacağı salona yürümekte zorlanarak ve tek başına geliyor. Konuşmasını dinleyen tüm örgüt üyelerinin FETÖ elebaşına hiç yaklaşmadığı ve hepsinin maskeli oldukları görülüyor. Tek maske takmayansa FETÖ elebaşı Gülen. Maske takmayarak örgüt tabanına mesaj veriyor. Konuşması boyunca zor nefes aldığı görülen FETÖ elebaşının konuşmasının nefes almada yaşadığı zorluktan dolayı defalarca kesildiği ve montajla otuz üç dakikalık kayıt haline getirildiği görülüyor. Hatta ölümü konusundaki iddialara cevap verdiği bölümde başının sol yanına düşmüş olduğu konuya da yanındakilerinin uyarısıyla girdiği dikkat çekiyor. FETÖ elebaşı Gülen'in koronavirüse yakalandığı iddiaları örgüt üyelerinin yazışmalarında ortaya atıldı. FETÖ'cüleri izleyen emniyet birimleri hem FETÖ'cü hesaplar hem de Amerika üzerinden araştırmaya girişti. FETÖ'cü hesaplar koronavirüsün Gülen'e çok yakın isimlerden bulaştığı iddiasını paylaştı. FETÖ'nün tepe yöneticilerinden İsmail Büyükçelebi Twitter hesabından yaşadığımız şartlar içerisinde hiç kimse kendisine bulaşmadığından emin olamaz. Hatır gönül deyip misafir kabul edenleri de aklım almıyor. Ciddi bir ikaz, cemaat içerisinde bu kadar yayılmasına rağmen maskesiz insanlarla görüşenleri aklım almıyor diye yazdı. FETÖ elebaşının da koronavirüse yakalandığı iddiası örgüt üyeleri arasında öyle hızlı yayıldı ki Gülen hasta değil mesajı vermek için apar topar kamera karşısına oturtuldu. Şeker, tansiyon gibi kronik hastalıkları yanında yürümekte zorlanan, nefes güçlüğü çeken FETÖ elebaşına en yakın isimlerden örgüt yöneticisi Osman Şimşek de hocamızın kovid on dokuz olduğu kesinlikle yalan, sağlığı gayet iyi. Az önce namaz ve sohbette beraberdik. Dostlarımıza arz ederiz diyerek iddiaları yalanladı. FETÖ yöneticisi Osman Şimşek iddialar konusunda medyayı suçluyor. İlginç olan FETÖ elebaşı hakkında medyada birçok haber çıktı. Ancak FETÖ elebaşı hiçbirisini böylesine ayağını sürüye sürüye yalanlama gayretine girmedi. Bu da konunun medyada yer almasından değil, örgüt tabanında çok ciddi tartışılmasından kaynaklanıyor. Çünkü bu yayının hedefi medya değil, doğrudan örgüt tabanı. Ölmemiş ama ölüden beter.
FETÖ elebaşı Gülen'in son konuşmasında değindiği konulardan birisi de son zamanlarda yayılan öldü iddialarını yanıtlamak oldu. FETÖ elebaşının sağlık durumunu anlamak için otuz üç dakikalık kaydın yirmi iki dakika elli ikinci saniyesini özellikle izlemenizi öneririm. Hemen önceki bölümle bu bölüm arasında montajla sağlanan bir geçiş var ve Gülen'in başı sola düşmüş. Yanındakilerin uyarısıyla konuya giriyor. Sol omzun üzerinden kendisini uyaranlara bakan ve konuya giren FETÖ elebaşı bir de sık sık öldü çıkarıyorlar. Onu söylemeye gerek var mı diye konuşuyor. Ardından inanmayın yalan. Ne diyorlardı? Ben ölmüşüm de bilmem neyle. Sağ tarafındakiler hologram diye sesleniyor. Ya öyle arkadaşlar, bir şey yapmışlar, iskelet, o konuşuyormuş diyerek iddiaların asılsız olduğunu söylüyor. Ben de öyle olmasını umuyorum. Tek dileğim beyinlerini yıkayıp ajanlaştırdığı bu ülkenin çocuklarını birer haine, halkını katleden birer teröriste çeviren FETÖ elebaşının yaptığı tüm kötülüklerin cezasını çekecek kadar yaşaması. Yer değiştirdiği iddiası. FETÖ elebaşının bir süredir ortalıkta görünmemesini Pensilvanya'yı terk etti diye yorumlayanlar oldu. Hatta basında Kanada'ya, Mısır'a gittiğine dair iddialar dolaştı. FETÖ yönetiminin Kanada'da bir arazi aldığı da biliniyor. Ancak ben hiçbir zaman FETÖ elebaşının Amerikan topraklarını terk edeceğini düşünmedim. Çünkü orada Amerikan yönetimi istediği için ikamet ediyor. Bill Clinton'ın başkanlık döneminden itibaren Amerikan yönetimi FETÖ elebaşını hep korudu. Clinton sonrası vize problemleri yaşasa da F B I ikamet etmesine karşı çıksa da son anda C I A devreye girip A B D'de oturma izni almasını sağladı. Hillary Clinton'ın Dışişleri Bakanı olduğu Obama yönetimi tarafından da kollanan FETÖ elebaşı ve örgüt yöneticilerinin on beş Temmuz darbe girişimi sonrasında da Pensilvanya'daki rahatları hiç kaçmadı. Türkiye tam yedi kez Gülen'in iadesini istedi. A B D Adalet Bakanlığı dosyaların kapağını bile açmadı. İkili anlaşmalar olmasına rağmen kimlik tespiti için dahi Gülen'in kapısını çalmadı. Bunun nedeni FETÖ elebaşı Gülen ve örgütünün ülkesine her ihaneti kendi ve A B D'nin çıkarları için yapmasından kaynaklanıyor. Gülen üst düzey siyasi himaye yanında güvenlik sorunu da yaşamıyor. Ne zaman istese F B I koruma amaçlı yardımına koşuyor. En yakın polis karakolu yanında. Kapıdaki özel güvenlik Pensilvanya'da yaşadığı çiftliğin etrafında kuş uçurtmuyor. Kendisini bazen Peygamberimiz Hazreti Muhammed'le eşit gören, Allah'ın meleklerine talimatlar veren, dört halife ile eşit sayan ve örgüt üyelerine Mehdi olduğu inandırılan Gülen, şahsi güvenliğini çok önemsiyor. A B D'ye firar ettiği tarihten itibaren yakın korumasını hep Türkiye'den gelen polislere emanet ediyor.
FETÖ elebaşının Hazreti Ömer'in namazda şehit edilmesinden yola çıkarak keşke yanında korumaları olsaydı dediği biliniyor. O yüzden örgüt içinden gelebilecek suikast tehdidine karşı da kendisine sıkı sıkıya bağlı adamları tarafından korunuyor. Mağara dönemine giriyor. FETÖ elebaşı internet kaydının sonunda şu ilginç mesajı veriyor. İnsanın bazen dünyi hitaplara mazhar olabilmesi, ilhamlarla şahlanabilmesi ve semavi varidatı açık hale gelmesi için bir mağara dönemine ihtiyacı vardır. Bu sözler FETÖ elebaşının bir süre örgüt üyelerine hitap etmeyeceği anlamına geliyor. Nedim Şener. Cem Küçük. FETÖ'nün Danimarka imamı Nail At kafeyi kapattı. İlk yazıyı yirmi dört Temmuz iki bin on dokuzda yazmıştım. Yazının başlığı FETÖ'nün Avrupa yapılanmasıydı. Danimarka'daki FETÖ'cüleri yazmıştım. Onlardan biri de Danimarka imamı Nail At'tı. Nail At hakkında şöyle yazmıştım. Danimarka'daki hayati öneme sahip en gizli kalmış ve hakkında çok az şey bilinen FETÖ'cü ise Nail At. Danimarka'da yaşayan FETÖ'cülerin bile çok azının ismini duyduğu Nail At, çok karmaşık ilişkileri olan biri. Alman plakalı bir araçla Danimarka'da gezen bu FETÖ'cü, bizde de meşhur bir kafe, restoran zincirinin Kopenhag'daki dört ortağından biri. Tabii ki resmi olarak değil. Günün bir kısmını o kafe, restoranta geçiren Nail At, geçmişte Danimarka'da organize edilen Anadolu Kültür Günlerini organize eden FETÖ'cü. Türkiye'den birçok sanatçı, şarkıcı ve ünlüyü Kopenhag'da ağırlamış. Bir zamanlar Danimarka Türkiye İş Adamları Derneği Başkanlığı da yapmış Nail At, en kapalı kutu FETÖ'cülerden. Avrupa'daki FETÖ'nün para trafiğini yönetenlerden biri. Bir ayağı Almanya'da. İkinci yazıyı yirmi bir Ekim iki bin yirmide yazdım. Nail At'ın bir ayağı Almanya'da, diğer ayağı Danimarka'da demiştim. İşlettiği kafenin dört ortağından biri Nail At demiş ve gizli belgelerini yayınlamıştım. Nail At, Danimarka'da şu adreste faaliyetlerini sürdürüyor diye eklemiştim. Nail At'ın hem Almanya hem de Danimarka'daki resmi iş yeri adresleri ve ünvanlarını vermiştim. Bu yazıdan, yani yirmi bir Ekim'de verdiğim bilgilerden sonra Nail At, Kopenhag'da işlettiği kafesini kapattı. Onun da resmi belgelerini yayınlıyorum. Tıkır tıkır işleyen kafeyi iflas ettirmiş gösterdi Nail At ve kafesini kapatıp sırra kadem bastı. Şimdi gene Almanya-Danimarka arası gidip geliyor. Ama ağırlıkla Almanya'da. Yurt dışında yaşayan her kritik öneme haiz FETÖ'cü fare deliğinde yaşıyor. Er ya da geç hukuk içerisinde Türkiye'ye iade olacaklar. Kaçış yok. Cem Küçük.